Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok pratik bir kek hazırlayacağız. Tabanında muzlar olacak, karamelli bir tat sizleri bekliyor finalde. Gördüğünüz gibi ben kek hamurumu hazırladım. Muzlarımı da aynı şekilde. Buyurun, nasıl yapmışım şimdi hep beraber yapım aşamalarına geçelim. Kekimizin yapımına öncelikle muzlarım var. Muzlarımı soyup doğrayarak başlayacağım. Ben 3 adet muz aldım yanıma ama tavamın tabanına kaç tane muz gidecek hep beraber göreceğiz. Şu şekilde, şu kalınlıkta muzlarımı doğruyorum. Muzlarımı doğradım gördüğünüz şekliyle. Muzlarımı kenara alıyorum ve bir tava kullanacağız bu kekin yapımı için. Fırın vesaire çalıştırmayacağız. Tavada yapacağız kekimizi. Öncelikle tavamın tabanına biraz şeker serpiştiriyorum. Toz şeker gördüğünüz gibi. Ve doğramış olduğum muzları şekerin üzerine diziyorum. Bir küçük muz daha doğradım ve kalan kısımları da tamamen muzla kaplıyorum. Daha seyrek de dizebilirsiniz. Bu sorun olmaz ama çocuklar tabanının tam muzlu olmasını istediler bizde. O yüzden her tarafını muzla kaplıyorum. Gördüğünüz gibi muzlarımı tavama aldım, dizdim. Şimdi kekimi hazırlamaya geçebilirim. Öncelikle bir karıştırma kabı alıyorum ve karıştırma kabının içerisine bir adet yumurtamı kırıyorum. Yarım çay bardağı toz şekerim var. Toz şekerimi ilave ediyorum. Ve toz şekerim ve yumurtamı köpük köpük olana kadar çırpacağım.
Gördüğünüz gibi şeker ve yumurtamı krema kıvamına gelene kadar çırptım. Şimdi içerisine sıvılarımı ekliyorum. 1 çay bardağı oda ısısında sütüm var. Sütümü ilave ediyorum. Şöyle yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağım var. Sıvı yağımı ekledim. Ve burada 2 çay bardağı unum var. Unumu eledim ve kabıma aldım. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave ederek karıştıracağım. Bir paket şekerli vanilin, bir paket de kabartma tozu ilave ediyorum. Ve yavaş yavaş çırpmaya, karıştırmaya başlıyorum. Öncelikle şu şekilde mikserimi çalıştırmadan unumun aşağı katmana geçmesini sağlıyorum ki etrafa yayılmasın. Ve kek karışımımız da hazır. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay, bu kadar pratik bir kek bu. Aslında biraz pankek gibi. Kahvaltılarda bile çocukların çok çok seveceğine eminim. Şimdi hazırlamış olduğumuz muzların üzerine kek hamurumuzu ilave ediyorum. Tavamı ateşe aldım. Üzerine bir kapak kapatarak pişireceğim. Birazdan tekrar son halini paylaşacağım sizlerle. Gördüğünüz gibi kekimiz sünger gibi kabardı. Üst tabakasının tamamen yoğunlaştığını, katılaştığını hissettiğimiz zaman ters çevireceğiz. Şu anda benim kekim katılaşmış ve bir tabak yardımı ile ters çevireceğim.
Kekimi tekrardan tavama ters çevirip aldım. Şimdi bir 5 dakika kadar da alt kısmının kızarması için bekleyeceğim ve ardından servise hazır. Kekimi servis tabağına aldım. Şimdi hemen ılık ılık servise sunmak istiyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Yepyeni videolarda, yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.